Merhaba, ben Deniz Topak, on dokuz yaşındayım, İzmir'de yaşıyorum. Sizlere Dario Fo'nun Bir Anarşistin Kaza Sonucu Ölümü oyunundan Deli karakterini oynayacağım.
Komiserim. Rahatsız etmiyorum ya. Sadece evraklarımı almaya geldim. Onun için sakın sinirlenmeyin. Aa, neden cevap vermiyorsunuz, kızdınız mı? Hadi gelin barışalım. <laughs> Burada, burada kimseler yok ki. E ben de kendi evraklarımı kendim alırım. Hastane raporum. Reçete defterim. Bu da hakkındaki şikayet dilekçesi. Yırtalım gitsin. Ah, bir sünger çekelim üzerine. Ee, peki bu kimin hakkındaki şikayet dilekçesi? Ağır hırsızlık. Nereden? Eczaneden. <laughs> Hadi hadi serbestsin. Sen ne yaptın? Zimmete para geçirmek. Hakaretler. Hepsi hikaye. Serbestsin oğlum. Herkes serbest. <laughs> Yuh. Sen, sen, sen serbest olamazsın. Sen, sen alçak birisin. Sen kalacaksın. Gir içeri. Gir. Tut. Hop. Kimse kımıldamasın. Adalet geldi. Dırrrr, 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 dırrrr. Burası komiser Bartuzo'nun bürosu, kimsiniz? Ne? Oh, komiser mi? Oh, oh, bizzat siz misiniz? Hadi canım, olamaz. Çok memnun oldum. Pencereci komiser. Yo, hiçbir şey hiç. <laughs> Kim miyim? Arigai mi? Ben Arigai miyim? Evet, iyi bildin. Ben komiser Pietro Arigai. Ee, Bertus'a telefona gelemez, bana söyle. Yüksek bir yargıç mı? Washington'dan mı geliyor?
Aa, evet, Roma'dan demek istedim. Bizim hükümetin Roma'da olduğunu hep unuturum da. <laughs> Desene bir çeşit müfettiş ha. Tabii. Anlaşılan bakanlık savcılığın soruşturmaya yer almadığına dair kararı hoş karşılamadı. Ah, ah, kolları sıvayalım Yargıç Bey. Zaman azalıyor. Derin araştırmalarımı kendime ve dünyaya göstermenin tam zamanı. Bununla kutsal yüksek mertebeye erişebilirim. Ah, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Ee, çok heyecanlıyım. Ne yapsak önce ayaklardan başlayalım. Böyle ayak böyle. Hayır, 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 hayır. Bu daha çok mübaşire benzedi. Romantizmi ama saygı uyandıran bir yürüyüş olmalı. İşte böyle, hiç fena değil. Boyun hafif eğik. Evet. Hayır, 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 hayır. Bu da daha çok emekli malule benzedi. Ayağı sürüyerek ve her hamle sonunda farklı bir hareket yaparak yürüsem hiç fena değil. İşte böyle. Kahretsin ya. E gözlükler. Gözlük kullanmayalım, gözlük kullanmayalım. Az laf etmeli, yandan okumalı. Öksürük. <laughs> Öksürük de olmasın, öksürük de. Ah, bittik. Evet, evet, bittik ekleyelim. Böyle böyle genizden konuşmalı. Ağzından bal akmalı. Ama ara sıra başını sert bir şekilde çevirip hayır sevgili müdürüm, o iş bitti. Artık faşistlerin toplama kampı müdürü değilsiniz. Bunu ara sıra biri size hatırlatsa iyi olur demeli.